Bazen hayat, en güçlü sandığımız insanları en ağır sınavlarla karşı karşıya bırakır. Hep enerjisiyle, gülümsemesiyle, başarılı projeleriyle tanıdığımız Aras Bulut İynemli, bu kez bambaşka bir sebeple gündemde. Hayatının en zor günlerinden birini yaşadı. Bundan tam iki yıl önce, babası Cengiz İynemli'ye kanser teşhisi kondu. İynemli ailesi için zorlu bir süreç başladı. O güne kadar ailesine düşkünlüğüyle bilinen Aras Bulut için bu teşhis adeta hayatının dönüm noktalarından biri oldu. Çalışma temposunun en yoğun olduğu dönemlerde bile, her fırsatta babasının yanına gitmeye çalıştı. Doktorlardan iyi haber bekledi, umutla dualar etti. Ama bazen hayat, ne kadar çabalarsak çabalayalım, bize istediğimiz sonu yazmaz. Ve otuz bir Ocak iki bin yirmi beşte o acı haber geldi. Cengiz İynemli, hastalığa karşı verdiği mücadeleyi kaybetti. Aras Bulut'un dünyası bir anda sessizliğe büründü. Onu her zaman güçlü duruşuyla tanıdık ama bu kez, o da bir evlat olarak kalbinin en derin acısıyla baş başaydı. Cenaze günü, Aras Bulut İynemli'nin yüzündeki hüzün her şeyi anlatıyordu. Onu bugüne kadar hep çukurdaki yamaç, içerideki mert, muhteşem yüzyıldaki Şehzade Beyazıt olarak izledik. Ama bu kez sadece acılı bir evlattı. Peki, cenaze töreninde neler yaşandı? Aras Bulut İynemli'nin yanında kimler vardı? Sanat camiası bu acılı gününde ona nasıl destek oldu? İşte tüm detaylar. Bir insanın hayatındaki en zor anlardan biri, en sevdiğini sonsuzluğa uğurlamaktır. Hele ki bu kişi, yıllarca her başarısında gururla yanında duran, her düşüşünde elinden tutan babasıysa. Aras Bulut İynemli, babasına veda ettiği o gün, sadece ailesiyle değil, sanat dünyasından dostlarıyla da bir aradaydı. Cenaze töreni Kilyos Camii'nde gerçekleşti. O gün caminin avlusunda, sessizlik ve hüzün hakimdi. Ancak bu sessizliğin içinde, dostlarının varlığı Aras Bulut için büyük bir anlam taşıyordu. Böyle günlerde insanın yanında kimlerin olduğu, kelimelerden daha güçlü bir teselli olur. Törene, Türk televizyon ve sinema dünyasının en sevilen isimleri katıldı. Çağatay Ulusoy, Tolga Sarıtaş, Engin Öztürk, Necip Memili, Ahsen Eroğlu, Mustafa Mert Koç, Genco Özak, Rıza Kocaoğlu, Taner Ölmez, Engin Akyürek, Kubilay Aka, Perihan Savaş, Ercan Kesal, Melis Sezen gibi birbirinden önemli isimler, Aras Bulut'un yanında olmak için bir araya geldi. Özellikle Çağatay Ulusoy ve Tolga Sarıtaş, o gün bir an olsun Aras Bulut'un yanından ayrılmadı. Bir dostun yas tutan arkadaşının yanında olması, ona güç verebilmek için sessizce destek olması her şeyden daha kıymetlidir. Çağatay ve Tolga sık sık ona sarılıp teselli etmeye çalıştı. Çünkü onlar da biliyordu, böyle bir acıyla başa çıkmak kolay değildi. O gün cami avlusunda herkes aynı duyguyu paylaşıyordu. Bir babanın kaybı, bir evladın kalbinde kapanmaz bir yara bırakır. Ama dostlarının omuz omuza duruşu, bu acıyı biraz olsun hafifletmek içindi.
Bir vedanın en ağır kısmı, o son bakıştır. Aras Bulut İynemli için de en zor an, babasının mezarı başında yaşandı. O gün, her şey o kadar ağır, o kadar sessizdi ki. Gözyaşları konuştu, yürekler dile geldi. Cengiz İynemli'nin cenaze namazı ikindi vaktinde kılındı. Camide toplanan kalabalık, derin bir sessizlik içinde dualarını ederken, Aras Bulut ve ailesi en ön safta babalarına veda ediyordu. Cengiz İynemli, Kilyos mezarlığına defnedildi. O mezara konan, sadece bir beden değildi. Anılar, kahkahalar, çocukluk hatıraları, paylaşılan binlerce güzel anda toprağa emanet edildi. Aras Bulut İynemli, babasının mezarı başında uzun süre sessiz kaldı. Bir evlat için bir babayı kaybetmek, bir dağın yıkılışına tanıklık etmek gibidir. Tören boyunca sanat dünyasından birçok isim, Aras'ın yanında oldu. Dostları, omzuna dokunarak, gözlerine bakarak, bazen tek kelime bile etmeden onun acısını paylaştı. Çünkü bazen en büyük destek, sadece buradayım diyebilmekti. Törende aile adına yapılan açıklama, herkesi derinden etkiledi. Sade ama anlamı çok büyük olan cümleler, orada bulunan herkesin yüreğine dokundu. Acı kaybımız. Merhum Ali İynemli ve merhume İsmet İynemli'nin oğlu, Atilla, Osman ve Yavuz'un kardeşleri, Sevtap Daner İynemli'nin kıymetli eşi, Orçun, Yeşim ve Aras Bulut'un sevgili babaları, Tuğra ve Adan'ın biricik dedesi Cengiz İynemli, Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Bu sözler okunurken bazıları başlarını eğdi, bazıları gözyaşlarını sildi. Çünkü orada bulunan herkes, Cengiz İynemli'nin nasıl bir baba, nasıl bir eş ve nasıl bir dost olduğunu çok iyi biliyordu. O sadece Aras Bulut'un babası değil, aynı zamanda ailesinin ve çevresinin en güçlü dayanaklarından biriydi. Şimdi geriye sadece onun bıraktığı hatıralar, öğretiler ve unutulmaz izler kalmıştı. O gün Kilyos mezarlığında bir baba, bir eş, bir dost toprağa verildi ama sevgiyle, saygıyla, minnetle anılmaya devam edecek bir isim bırakıldı. Cenazede bir detay gözlerden kaçmadı. Aras Bulut İynemli'nin eski sevgilisi Bige Önal'ın törene çelenk göndermesi. Bige Önal ve Aras Bulut İynemli, yıllarca mutlu bir ilişki yaşamış ama iki bin yirmi bir yılında yollarını ayırmıştı. Ayrılığın ardından ikili arasında bir barışma ihtimali sık sık gündeme gelmişti. Ama bu hamle, akıllarda yeni sorular uyandırdı. Bige Önal hala Aras'ı düşünüyor mu? Eski sevgililer arasında hala bir bağ mı var? Bu çelenk, sadece bir dostluk göstergesi mi, yoksa daha derin anlamlar mı taşıyor? Sosyal medyada da bu konu oldukça konuşuldu. Bazı hayranlar, Bige'nin bu hareketini çok anlamlı bulurken, bazıları ise gereksiz bir jest yorumunda bulundu. Aras Bulut İynemli'nin hayranları, sosyal medyada ünlü oyuncuya destek mesajları yağdırdı. Twitter, Instagram ve Facebook'ta "Başın sağ olsun Aras" mesajları trend oldu.
Hayranlarından gelen mesajlardan bazıları, "Babanın mekanı cennet olsun. Seni her zaman güçlü gördük ama şimdi senin için gerçekten üzülüyoruz. Aras, senin için hep gülümseyen adam derdim. Ama bugün senin gözyaşlarını görmek bizi de üzdü. Sen güçlü bir adamsın Aras. Baban da seninle gurur duyuyordur." Bu acı dolu gün, sadece Aras Bulut İynemli için değil, onu seven herkes için büyük bir kayıptı. Hayat bazen en ağır sınavlarını, en güçlü sandığımız insanlara sunar. Aras Bulut İynemli de şu an böyle bir sınavdan geçiyor. Babasını kaybetmenin derin acısını yaşarken, gözlerindeki hüzün her şeyi anlatıyor. Ama en azından biliyor ki, onu seven büyük bir ailesi ve her zaman yanında olan dostları var. Bu zor günlerinde, dostluk ve dayanışma en büyük güç kaynağı oldu. Acı, paylaştıkça hafifler derler. Peki gerçekten öyle mi? Sizce böyle bir kaybın ardından insan kendini toparlayabilir mi? Dostlarının desteği Aras Bulut İynemli için yeterli olacak mı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.